Çamlıdere Gölünyazı'dan herkese iyi günler. Güneşli bir pazar günü sebze dikim alanlarını ekmeye başladık. Önce şöyle bir bilgi verelim. Hava sıcaklıkları Çamlıdere'ye göre biraz normalin üstünde gidiyor. Bu yüzden önce bir tereddüt ettik. Yani ekelim mi ekmeyelim mi, öbür haftaya mı bırakalım? Baktık ki hava sıcaklıkları hep aynı gidecek. Ama birden havalar soğursa belki ekme şansımız olmaz. O yüzden bir riske girip bahçemizi ekmeye başladık. Önce şuradan başladık. Buradaki alanı beş altı metrekare bir alanımız vardı. Dörde böldük. Şuraya kırmızı siyah turp, turuncu havuç, ondan sonra maydanoz ve soğan. Yani yeşilleri şu bölüme ektik. Havuç ve turpu da şu bölüme ektik. Şimdi Suna şeyler ekiyor. Mor lahanayı da şuraya ektik. Yani bir de parantez içi şunu belirtelim. Biz şimdi sebze nasıl ekilir, bahçe nasıl yapılır videoları çekmiyoruz. Yani çünkü bu konuda zaten yeniyiz. Yani yaşımız çok ileri olsa da bahçe tecrübesini ilk defa yaşıyoruz ve bu tür durumda olan insanların yaşadığı tecrübeleri aktarıyoruz. Yani biz başkalarına şu an ders verecek, anlatacak nitelikte bilgilere sahip değiliz işin doğrusu. Yapa yapa öğreniyoruz. Aynı evde olduğu gibi yani evle ilgili yaptığımız işlerde hani yapmak zorunda kaldığımız mecburi işleri yaparken sizlerle paylaşıyoruz. Yani şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır diye. Çünkü yapacak ustayı bulamayınca kendimiz yaptık. İlk defa yapıyoruz. Yani kömürlük kapısı yapıyorsak hepsi alt üstü bu. Yani siz de yapabilirsiniz. Şimdi bahçeyi de ilk defa yapıyoruz. Domates, salatalık, biber bunları bir bakalım becerebiliyor muyuz diye. Becerebildik kendi çapımızda. Daha sonra mısır ektik. O da büyüdü. Daha sonra da şu bahçeye geçtik. Hani bu diğer videoda anlatmıştık Naci Görür Hoca'nın bu deprem konusundaki açıklamalarından sonra biraz daha bahçe işini büyütmeye karar vermiştik. Orayı da bitirdik. Burada da ne yaptık? İşte yani elimizden geldiğince e, toprağı çapaladık. E, mutlaka merak edenler oluyordur. Yani toprağı nereden alıyorsunuz? Biz şura, şu alandan ve şu alandan ne kadar çıkarabildiğimiz toprak varsa çıkarttık. Bu sebze dikim alanlarına döktük. Altını da zaten e, samanla otla doldurmuştuk e, ve kompostlarla beslemiştik. Keza bunun altını da öyle. Yani bunun altında e, kurumuş otlar var diyelim. Bunların altında, bunun altında da. Üstüne de e, kompostları serptik, serpiştirdik. E, buradan aldığımız toprakları da toprağa kazıya kazıya e, buraya döktük. Yani böyle yapalım dedik. Başka bir çare yok çünkü gidip toprak e, getirtme şansımız yoktu. Bunu yaparken de ne yaptık? Çıkan taşları da böyle buraları bölmede kullandık ve yine ikinci bir yol yaptık. Suna Birinci yolu yaptıktan sonra ikinci yolu da yaptı ama burada bir rutuş yapacak öbür hafta. Hem yolumuzu yapıyoruz. Burada bahçeyi böyle bölümlere ayırdık. Şimdi buraya da çim ektik şu bölüme. Elimizde daha önce almış olduğumuz çimler vardı. Şöyle şu bölümü boydan boya çim ektik. Şöyle. Ama üst tarafları da şeye ayırdık. Şu bölümleri de başka sebze dikim alanı yapacağız. Buraya da muhtemelen başka yerden, yani örnek veriyorum, şurayı kazacağız, kazacağız, taşlarını ayıklayacağız. Şuradan çok bayağı bir toprak var. Buradan çıkan toprağı da tekrar bu bölüme serip orada başka bir ekim yapacağız. Yani taşıma suyla işin doğrusu değirmeni çevireceğiz. Bakın bu bitkilerin kenarlarını yine oradan çıkan topraklarla besledik. Doldurduk, böyle büyüttük. Ağaçların etraflarını açtık. Şu kamelyanın etrafını buradan çıkan taşlarla iyice besledik. Yolu besledik. Burayı büyüttük. Yani yaptığımız iş iki tane e, belli bir yaşa gelmiş insanın bir arsada kendi çapında yaptığı çalışmalar. Yani kimseye işte e, şey vermek için, eğitim vermek için ya da e, ders vermek için çektiğimiz videolar değil. Amatörce yapmış olduğumuz çalışmaları sizlerle paylaşıyoruz. E, sizlerden de bize e, bazı öneriler geliyor. İşte bazı yorumlar geliyor. Onları da dikkate alarak bahçede ilerliyoruz. Şimdilik e, Çamlıdere Gölünyazı'dan bitki ekimiyle ilgili paylaşacağımız bunlar. Eğer kanalımıza ilk defa ulaştıysanız bizi takibe almanızı, e, yorum yazmanızı ve videolarımızı eş dost tanıdıklarınızla paylaşmanızı rica ederiz. Bahçemizin son durumu bu. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle.